İnsanların acı çektiğini ben sokakta görüyorum. Anneler geliyor, babalar geliyor, eşler geliyor, evlatlar geliyor, hapistekiler için geliyor, işte beraat etmiş. Mesela asıl ilginç olan o şu, be, bugünkü yargıda beraat etmiş kişi.
Evet.
Ve hani o FETÖ borsası falan olması da mümkün değil. Fakir fukara beraat etmiş.
Evet.
Ama ona özlük hakları verilmemiş.
Hatta soruşturma açılmamış.
O zaten apayrı bir şey. Bakın o apayrı bir şey.
Son yaşanan daha da garabetti. Yani O hal yetkilerin bitmesine yirmi dört saat kala çok büyük ihraçlar, şeyler.
Şimdi bakın. Şimdi bakın şey söylüyorum. Şimdi mahkeme açılmış. Bugünün yargısında yani FETÖ çok daha hassas olduğu e, iddiası bulunan, yani altı senedir <laughs> benim hakkımda davayı sona erdirmemiş böyle bir hassas yargının karşısında beraat etmiş kişilerden bahsediyor. Şimdi birinci adım. Bakın takipsizlik kararı verilen var, e, atılmış, şey yapılmamış, e, hakkında herhangi bir soruşturma yok. E, özlük haklarının şeyinden bahsediyorum, e, iadesinden bahsediyorum. Mesela böyle bir şey yok. Bu yanlış. Birincisi bu. Şimdi biz bir çalışma yapıyoruz.
Var mı K H K'larla ilgili?
Bakın yapıyoruz. Biz bir çalışma yapıyoruz. Bir uçla bir uç arasındaki sistemde gidiyor, gidiyor geliyor her şey. Ama burada da norm hukuk olmalı.
Evet.
Yani benimki seninki diye bir kanun. Parası olanın işte FETÖ borsalarıyla aklandığı, parasına çöküldüğü, garibanın da ezildiği bir sistemin olmaması gerekiyor. Kendim de dediğim gibi başka bir haksızlığı yaşadığım için. Şimdi bunu bir kenara koyduk. Bunu biz ciddiye alıp çalışıyoruz. Kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdi biz neler... Mesela şey e, Deva Partisi bunu yayınladı. Çok da ciddi bir e, şey yayınladı. Bu konuda iyi çalışılmış bir e, ne diyelim adına metin yayınladı. Bir e, çözüm önerisi yayınladı.
Evet.
Ben de aldım, ciddiyetle okudum.
Mustafa
Evet.
Bakın ciddiyetle aldım, okudum.
Yeneroğlu bu konuda çok çalışıyor. Evet.
Şimdi bu var. Altılı Masa'dan bahsediyorum.
Evet.
Biz çalışıyoruz. Bildiğim kadarıyla Gelecek çalışıyor. Diğer siyasi partilerde muhtemelen çalışıyoruz. Kemal Bey'in zaman zaman bu konuda yaptığı açıklamalar var. Tekrar söylüyorum. Mihenk taşını biz önce, ben e, küçük küçük somut adımlara inanırım. Önce beraat etmişlerin, işte e, soruşturma açılmamışların, hakkında soruşturma açılmamışların, takipsizlik verilmişlerin tamamının bir kere özlük haklarının verilmesi gerekiyor. Ha güvenlik bürokrasisinden şeye gönderemezsiniz belki. Yani işte şüphe vardır üzerinde, ne bileyim güvenlik bürokrasisinde tekrar istihdam etmeyebilirsiniz. Devlet denilen sistemin böyle bir hakkı var. Ama özlük haklarının e, iadesinden bahsediyorum. Mesela çok ilginçtir. E, biz e, Bu konuda arkadaşlarımızı çalıştırdığımız zaman çok enteresan bir sonuç çıktı. E, bu Ergenekon, Balyoz gibi e, davalarda e, yani hapse girdikleri halde o zamanki sistemde e, özlük haklarıyla ilgili belli kesintiler olmuş ama şey devam etmiş. Bana or, oradaki orada e, ceza görmüş arkadaşlarımızın anlattığından söz ediyorum. Onlar bugünkü sistemle orayı mukayese ettikleri zaman burada bir haksızlık olduğunu söylüyorlar. Yani ya FETÖ'nün kumpası diye e, hapishanede yatmış e, bir asker emeklisinin e, bize söylediğini söylüyorum. Yani bu beraat etmiş, takipsizlik almış, hiç e, soruşturma açılmamış insanlarla ilgili bir e, çalışmaya ihtiyaç var. Ama buradan başlayarak bu şekilde gitmekte fayda var. Açlığa e, mahkum edilmemeleri gerekiyor insanların. Şimdi suçluysa zaten suçunun cezasını verirsiniz. Biz on iki Eylül'de şimdi çok tuhaf şeyler yaşanıyor. Benim abim M H P Kocaeli İl Başkanı'ydı.
Allah rahmet eylesin.
Aa, amin hepimizin işte e, hep siz G İ K üyesiydiniz bildiğim kadarıyla.
Allah rahmet eylesin.
Ben de lise öğretmeni bir kız kardeştim. Babam devlet memuruydu. Kocaeli Devlet Hastanesi'nin sorumlu saymanıydı. Bize bir şey olmadı. Askeri şeyde, e, darbede. Yani abim eziyet gördü. Olmamalıydı. Bu başka bir şey ama eziyet gördü. Ama ben işten atılmadım. Babam da işten atılmadı. Şimdi dolayısıyla hakikaten burada o, o hukuk normlarına dikkat etmek lazım. Çok şaibe var üzerinde, çok şikayet var.
Çok on milyona yakın insan K H K mağduriyeti.
İşte bakın söylüyorum.
Bu çok ciddi bir şey.
Ben ben bu açıklıkta söylüyorum. Yani hayatım boyunca e, haksızlık konusunda hep büyük bir hassasiyetim olmuştur.
Evet.
Düşünün yirmi bir yaşında e, darbeyle karşılaşmış bir lise öğretmeniyim ben ve abisi <laughs>
Ceza.
rahmetli annemin söylediği bir söz var. At izini, it izini birbirine karıştırdığınız zaman zaten gerçek bir mücadele yapamazsınız. Sadece ruhen e, bu ülkeyle bağını koparırsınız. İnsanların bu yani birçok alanda böyle bir durum var.
Çok acı bir şey. Evet. Bu at izinin it izine karışmasının en büyük belki de şeylerinden bir tanesi de bu irtibat, iltisak gibi soyut kavramlar. Ee, bütün bu oluşan K H K, FETÖ davalarındaki oluşan mağduriyetlerin temelinde aslında bu kavram var. Ee, soruyorlar, siz iktidara geldiğinizde bu irtibat ve iltisak gibi bu soyut kavramlarla ilgili yasal düzenleme yapacak.
Şu anda bir şey diyemem. Bakın ben şu anda bir şey diyemem. Arkadaşlar çalışıyor. Bakın.